Difüzyon M R görüntüsü nedir diye söyleyecek olursak arkadaşlar. Difüzyon M R yin yang patolojisiyle anlatacağım size. Ee, bosun geçtiği yerler siyah olacak. Bu difüzyon görüntüsüdür. Bosun geçtiği yerler siyah, ventriküllerimiz siyah. Burada bir beyazlık görürsek o hemen buldun, şıp yapıştır iskemik S V O. Yani ne demek istiyorum arkadaşlar? Burada beyazlığımız var. Görüyorsunuz. Ponsta var. Bakın beyazlı. Bosun geçtiği yer siyah, burası beyaz. Difüzyon M R'da bir de size nöroloji uzmanları sorar. A D C görüntüsü, A D C görüntüsüne karşılığı var mı diye sorar. A D C görüntüsü nedir? Bosun geçtiği yer beyaz olacak. Şimdi A D C görüntüsüne geçeceğim arkadaşlar. Şimdi A D C'ye geçtim. Görüyorsunuz bosun geçtiği yer beyaz. Çinlilerin yin yang patolojisi gibi düşünün. Bosun geçtiği yerler beyaz, ventriküllerin beyaz. Bir de size nöroloji uzmanları sorar. A D C görüntüsü, A D C görüntüsüne karşılığı var mı diye sorar. A D C görüntüsü nedir? Bosun geçtiği yer beyaz olacak. Şimdi A D C görüntüsüne geçeceğim arkadaşlar. Şimdi A D C'ye geçtim. Görüyorsunuz bosun geçtiği yer beyaz. Çinlilerin yin yang patolojisi gibi düşünün. Bosun geçtiği yerler beyaz, ventriküllerin beyaz. Ee, bosun geç A D C görüntüsü nedir? Bosun geçtiği yerler beyaz, görüyorsunuz. Bosumuzun geçtiği yer beyaz. Takip ve ventrikül içleri beyaz. Ve e, şuradaki siyahlığı dikkat edin. Biraz önce e, difüzyon M R'da burası beyazdı. A D C'de, A D C'yi nereden anladım? Bosun geçtiği yer beyaz. Yin yang, Çinlilerin yin yang patolojisi gibi. Bu beyazlık, bosun geçtiği yer beyazken siyahlık arıyorum. Bu A D C görüntüsüne karşılığı vardır demek oluyor arkadaşlar. S V O'da G A G refleksini unutmuyoruz arkadaşlar. Burada beyazlığımız var. Görüyorsunuz. Ponsta var. Bakın beyazlı. Bosun geçtiği yer siyah, burası beyaz. Difüzyon M R'da